Şafağın ayak sesleri. Özgürlüğü bağladık semaya, ana dilimizle tutunduk sirenlere. Hangi şehri yüklesem sırtıma, mahir haziranlarda şafak neden ağlar? Küskün çiçeklerin sofrasında bir peri, pörsümüş çiçeklerin yüzünde kan lekesi. Körebelerin hangi umuda mülteci, apar topar aldılar içeri sevdiceğimi. Bu yıkıcı düzende korku da neydi? Toprağa mıhlanmış insan cevheri. Kızıl bir unutkanlık içinde bu topraklar. Kimsiz, kimliksiz şehir meçhule yatmış. Fotosentez püskülünü kuzgunda öğrendim. Birkaç yüzyıl kan, gözyaşı yuan gördüm. Hangi muğlak tınılarına feryadımız ulaştı? Bulutlanan şafağın ayak sesleriyiz biz. Bir el dokundu sırtıma, sonra döndüm dirime. Parmak uçlarımda saygın bir ölüm. Işıktan kavisler yaptım içinde bahar. Saçlarını örüyordu yıldızların. Medeniyet diye diye yürüdük evlerimize. Emeğin gözlerinde fabrika dumanı. Şafağın ayak sesinde mukavele okuyordu çocuklar. Savaş bizi görünmez dikenli tellere sürükledi. Ortadan kırıldı adalet saplı bir hançer türünde, zehirli bir rüyanın öfkesi vardı yüzlerinde. Rahmetle tükenmiş uğulduyor toprak. Aynası çatlamış durgun bir tebessüm içinde. Harfleri yutuyorum daracık hücrede. İlahi bir ayaklanma var içimde. En melül öyküdür bu hikaye böyle biline. Anın üstüne çığ düştü, telaş içindeyim. Postalı bir celladın ayak sesi kulaklarımda. Boşa dönmüş bir saat gibiyim. Zamana vurulmuş korkunç gem. Söz, örs, çekiç, her şey küle döndü Sümerlerden bu yana. 33 kurşunun silahı değişse de mayası bozuk. Faili meçhullerin berfu anası kulelerin dibinde. Tüm olay bulguları şafağın ayak sesinde. Yılanlar, akrepler dere yatağında pusuya yatmış. Soyundum iliklerime kadar savaş bitsin diye. Şafağın ayak sesleri kulaklarımızda.